Herkese merhaba. Karmaşık konuları basitçe ele aldığımız serimize hoş geldiniz. Bugün merceğimiz altında ergen beyni var. Hani şu hem büyüleyici hem de bazen akıl sır erdiremediğimiz o dünya. Gelin bu dünyaya bir nevi kullanım kılavuzuyla birlikte dalalım. İşe şu harika benzetmeyle başlayalım. Çocuğunuzun beyni bir inşaat sahası gibi. Bakın, bu bir sorun olduğu için değil, tam tersine inanılmaz bir yeniden yapılanma içinde olduğu için böyle. Peki birçoğumuzun, özellikle ebeveynlerin aklındaki o meşhur soru, yahu neden bir yetişkin gibi davranamıyorlar? İşte bugünkü yolculuğumuzda bu sorunun cevabının aslında beynin ta kendisinde, o devam eden inşaatta saklı olduğunu göreceğiz. Şimdi ilk ve en önemli kuralı aklımıza kazıyalım. Ergen beyni bozuk falan değil, sadece devasa bir tadilattan geçiyor. Düşünsenize, bir çocuk beyninin yetişkin beynine dönüştüğü, belki de hayatımızdaki en dinamik, en kritik yeniden yapılanma süreci bu. Peki bu inşaat nasıl ilerliyor? Şöyle düşünelim. Beyin arkadan öne doğru inşa ediliyor. Yani temel duyu ve hareket becerileri gibi, yani o ilkel hayati fonksiyonları yöneten arka kısımlar ilk biten yerler. Ama işin en incelikli kısmı, yani planlama, mantık yürütme, dur bir dakika bunun sonu nereye varır diye düşünen o ön kısım, yani prefrontal korteks, işte o inşaatın en son bitecek yeri. Bu tadilatın çok önemli bir adımı var. Sinaptik budama. Tıpkı bir bahçıvanın ağaç güçlensin diye zayıf dalları kesmesi gibi, beyin de kullanmadığı zayıf sinir bağlantılarını temizliyor. Bu sayede daha verimli, daha hızlı hale geliyor. İşte bu yüzden ergenlikte öğrenilen bir müzik aleti veya bir yabancı dil neden bu kadar kalıcı olur biliyor musunuz? Çünkü o yollar sürekli kullanılarak adeta bir otobana dönüştürülüyor. Ve sadece budama değil, beyin aynı zamanda en çok kullandığı o sinirsel otobanları miyelin dediğimiz bir tür yalıtım malzemesiyle kaplıyor. Bu ne işe mi yarıyor? İletişimi tam üç bin kat hızlandırıyor. Düşünün, yavaş bir internet bağlantısından bir anda fiber optiğe geçmek gibi. Beynin işlem gücü resmen tavan yapıyor.
İşte tüm bu yeniden yapılanma bizi hikayemizin iki ana kahramanına getiriyor. Bir yanda sonuna kadar basılmaya hazır, aşırı hassas bir gaz pedalı, yani duygusal merkezimiz, limbik sistem. Diğer yandaysa, eh, montajı hala devam eden, pek de güvenilir olmayan frenler, yani mantık ve kontrol merkezimiz, prefrontal korteks.
Ve evet, ergen davranışlarının o meşhur sırrı tam da bu ikisi arasındaki büyük dengesizlikte yatıyor. Düşünsenize, gaz pedalı sonuna kadar köklenmiş ama frenler daha yeni yeni yerine takılıyor. Tekrar ediyorum, bu bir hata veya sorun değil. Bu gelişimin doğal bir parçası.
Bu ne demek oluyor peki? Heyecan, ödül arayışı, yeni şeyler deneme isteği tavan yapmış durumda. Ama bu güçlü dürtülere dur diyecek, bir saniye düşün diyecek mantık freni geriden geliyor. Yani elimizde son model, çok güçlü bir motor var ama direksiyondaki şoför henüz acemi.
Bu grafik durumu o kadar güzel özetliyor ki, bakın, duygu ve ödül merkezi olan limbik sistem, yani gaz pedalımız neredeyse yüzde doksan oranında olgunlaşmış. Ama kontrol ve mantık merkezi olan prefrontal korteks, yani frenlerimiz daha yolun yarısında, yüzde ellilerde. İşte o ani parlamaların bize bunu neden yaptı ki dedirten kararların arkasında yatan matematik tam olarak bu. Peki bu dengesizliğin günlük hayattaki yansımaları neler? Hepimizin bildiği şeyler aslında. Artan risk alma eğilimi, bir anı bir anını tutmayan o yoğun duygusal tepkiler, sürekli yeni bir heyecan arayışı ve tabii ki arkadaşların her şeyden ama her şeyden daha önemli hale gelmesi. Özellikle bu akran etkisi meselesi o kadar önemli ki bunu kanıtlayan çok çarpıcı bir sürüş simülatörü deneyi var. Gelin bu deneyi bir göz atalım çünkü sonuçlar gerçekten inanılmaz. Deneyde olan şey şu. Ergenleri tek başlarına sürüş simülatörüne oturtuyorlar, gayet makul, dikkatli sürüyorlar. Sonra odaya arkadaşlarını alıyorlar, sadece izlemeleri için. Ve bir anda ne oluyor dersiniz? Risk alma davranışları tavan yapıyor. Sarı ışıkta geçmeler, hız yapmalar. Neden? Çünkü o anda arkadaşlardan gelecek bir "vay be helal olsun" onayı, beynin ödül merkezini o kadar coşturuyor ki kaza yapma riski adeta görünmez hale geliyor. İyi de tüm bu riskli davranışlar normal mi? Yani bu dürtüselliğin sınırı nerede? İşte şimdi çok önemli bir ayrıma geliyoruz. Gelişimsel olarak normal kabul edilen ergen dürtüselliğiyle profesyonel yardım gerektiren klinik bir durum olan dürtü kontrol bozukluğu arasındaki o kritik farkı anlamaya çalışalım. Bakın, dürtü kontrol bozukluğu gençtir yapar deyip geçebileceğimiz bir şey değil. Bu kişinin kendine veya başkalarına zarar verdiği, hayatının işleyişini ciddi anlamda bozan, teşhis edilebilir psikolojik bir durum. Nelerden bahsediyoruz? Mesela kompulsif hırsızlık, yani kleptomani ya da yangın çıkarma takıntısı, patolojik kumar veya bir türlü kontrol edilemeyen öfke patlamaları gibi durumlardan. Gördüğünüz gibi bunlar normal ergenlik davranışlarının çok çok ötesinde yıkıcı ve tekrarlayan örüntüler. Ve bu bozuklukların temelinde hep benzer bir döngü var. Önce o zararlı eylemi yapma dürtüsüne karşı koyamama hali, sonra eylemden hemen önce giderek artan bir gerilim, eylemi yaparken gelen anlık bir rahatlama veya zevk ve en sonunda o eylemi takip eden derin bir suçluluk ve pişmanlık. İşte bu tek başına kırılması çok zor, mutlaka profesyonel destek gerektiren bir kısır döngü. Şimdi tüm bu anlattıklarımız kulağa biraz endişe verici gelmiş olabilir. Ama durun, hikayenin en umut dolu, en heyecan verici kısmına şimdi geliyoruz. Çünkü o inşaat sahası olarak tanımladığımız dönem aynı zamanda beynin en güçlü, en esnek ve en öğrenmeye açık olduğu bir fırsat penceresi.
Bilim insanları buna beyin plastisitesi diyor. Yani beynin tıpkı bir oyun hamuru gibi deneyimlerle, öğrenilenlerle kendini sürekli yeniden şekillendirme kabiliyeti. Ve bu kabiliyet, inanın bana, hayatın hiçbir döneminde ergenlikteki kadar güçlü değil. Ergen beyni kelimenin tam anlamıyla bir sünger gibi. Öğrenmeye, adapte olmaya ve şekillenmeye sonuna kadar açık.
İşte bu bilgi bizim, yani yetişkinlerin bakış açısını tamamen değiştirmeli. Ergenliği aman bir an önce bitsin de kurtulalım diye katlanılması gereken bir dönem olarak görmek yerine şekillendirilebilecek muazzam bir fırsat olarak görmeliyiz. Artık kenarda durup endişeyle izleyen seyirciler değil, bu inşaatın destekleyici ustabaşıları olabiliriz. Peki bu inşaat ekibine nasıl destek olacağız? Aslında cevap basit ama bir o kadar da önemli. Onları yargılamadan, hemen akıl vermeye kalkmadan, sadece empatiyle dinleyerek, onlara iyi bir rol model olarak. O bitmek bilmeyen heyecan arayışlarını spor, sanat, münazara gibi güvenli ve yapıcı alanlara yönlendirerek ve en önemlisi ne olursa olsun konuşabilecekleri güvenli bir liman olduğumuzu hissettirerek. İşte bu adımlar o beynin sağlıklı bir yetişkinliğe giden yollarını döşememize yardım eder.
Öyleyse gelin bitirirken kendimize şu soruyu soralım. Ya ergen beynine sorunlu, arızalı bir makine gibi bakmaktan vazgeçip, ona müthiş bir uyum yeteneğine sahip, işlenmeyi bekleyen değerli bir cevher olarak baksaydık? İşte bu inşaatın planını anladığımızda gelecek nesiller için çok daha iyi birer mimar olabiliriz.